Merhabalar, ben sınıf öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi Zeynep Akbağ. Bugün öğrenme teorileri ve öz düzenleyici öğrenme dersinde sosyal bilgiler öğretmenlerinin eğitimde yapay zeka kullanımına ilişkin görüşlerini inceleyeceğiz. Konuma öncelikle yapay zekanın eğitimdeki avantajlarına değinerek başlamak istiyorum. Yapay zeka öğretim süreçlerini kolaylaştırır, kişiselleştirilmiş öğrenme imkanı sunar. Yani her bir öğrenciye farklı farklı bir şekilde ve eksikliklerine yönelerek daha kişiselleştirilmiş eğitim imkanı sunar. Öğrenci ilgisini arttırır. Eğlenceli bir şekilde ya da farklı bir şekilde materyaller kullanımına elverişlidir. Materyal hazırlamayı aynı şekilde hızlandırır ve ilgi çekici hale getirir. Ölçme ve değerlendirme süreçlerinde hem öğrencilere hem öğretmenlere yardımcı olur. Dezavantajlarına değinecek olursam, öğrencileri tembelliğe yönlendirebilir. Çünkü yapay zeka öğrencilere hazır bir bilgi sunar. Bu bilgiyi geliştirmek öğrencinin elindedir ama alıp hazır bir şekilde kullanmak da yine öğrencinin elindedir. Bu yüzden tembelliğe yönlendirebilir. Yaratıcılığı bu şekilde azaltabilir. Etik ve güvenlik sorunları doğurabilir. Teknolojik altyapı eksiklikleri nedeniyle her okulda uygulanamayabilir. Çünkü özellikle ülkemizde çoğu okulun teknoloji dışında da birçok eksikliği bulunmakta. O eksiklikleri gidermeden teknoloji eksikliklerine geçiş yapmak da daha zor. Sosyal bilgiler dersinde yapay zekanın kullanım alanlarına değinecek olursam, tarih ve coğrafya öğretimi, kültürel ve sosyal farkındalık, problem çözme ve eleştirel düşünme, etik ve vatandaşlık bilinci. Tarih ve coğrafya öğretiminde harita simülasyonları ya da savaş simülasyonları öğrencilere gösterilerek tarihi ve coğrafi bilgileri geliştirilebilir, daha ilgi çekici hale getirilebilir. Kültürel ve sosyal farkındalıkta ise farklı kültürel kültürlerle çocukların etkileşim halinde bulunması yapay zeka ile daha kolay hale getirilebilir. Problem çözme ve eleştirel düşünmede sonucuna ulaşamadığımız, kararsız kaldığımız ya da bilgi eksikliği yaşadığımız konuları yapay zekayla daha hızlı çözümlendirebiliriz. Etik ve vatandaşlık bilinci de aynı şekilde diğer konular gibi yapay zekanın katkıda bulunduğu noktalardan biridir. Aşağıda yapay zeka ile oluşturduğum üç tane farklı görsel bulunmakta. İlkinde yapay zekanın eğitimde öğretmenle birleştiği bir görsel bulunmakta. Diğer ikisinde ise birinde Türkiye'nin, birinde Eskişehir'in yapay zeka ile oluşturulmuş hem coğrafi hem de tarihi bölgelerin de bulunduğu görseller bulunmakta. Bu şekilde simülasyonlar oluşturulabilir. Yapay zekanın gelişimi yönündeki sosyal bilgiler öğretmenlerinin bazı önerilerine değindim.
Öğretmen ve öğrenciler için yapay zeka konusunda eğitimler düzenlenmeli. Çünkü ülkemizde şu an hem öğretmenler açısından hem öğrenciler açısından teknolojik eksiklikler bulunmakta. Bunlar için eğitimler verilmeli. Yapay zeka kullanımı kontrollü ve denetimli olmalı. Hatta bazı öğrencilerin gerekirse erişim kısıtlaması yani getirilmeli. Çünkü hem yaş itibariyle küçük oldukları için uçsuz bucaksız bilgiler bulunmakta ama bir noktada zararlı bilgiler de barındırmakta içinde yapay zeka. Okullarda gerekli teknolojik altyapı desteklenmeli ve maddi eksikliklere de önem verilerek biraz bu konuda gelişim sağlanmalı. Sunumumun dışında, bana atılan makalenin dışında da bir konuya daha değinmek istedim. Bu da yapay zekanın öğretmenlerin yerine geçip geçemeyeceği. Bu konuyu zaten derste de daha önceden tartışmıştık ve hepimiz fikirlerimizi ortaya sunmuştuk. Ben bir de bu konuyu yapay zekaya sorarak onun düşüncelerini de almak istedim. Aşağıda da yine yapay zeka ile oluşturduğum bir yapay zekanın öğretmen olduğu görsel bulunmakta. Yapay zekanın bu konuda olumlu görüşleri de var, olumsuz görüşleri de var. Önce olumlu olanlara değinecek olursam, yapay zeka insan zekasını taklit eden bilgisayar sistemleridir. Sürekli erişilebilirdir ve yorulmaz. Yani bir insan gibi değildir. Veri analiziyle öğrencilerin eksikliklerini belirleyebilir ve dediğim gibi kişiselleştirilmiş bireysel eğitimi de daha elverişli bir şekilde sunar. Rutin işleri üstlenerek öğretmenlere zaman kazandırabilir. Olumsuz görüşlerine değinecek olursak da duygusal ve sosyal etkileşim eksikliği vardır. Dersimizde de yine bunu konuşmuştuk. Hani karşımızda tecrübeli, deneyimli ve bir şeyleri yaşamış bir insandan ziyade duygusu ve sosyal etkileşimi az olan yapay zeka ne kadar etkili olur? Bu konuda zaten biz de olumsuz görüşler bildirmiştik. Öğrencilerin yaratıcı düşünmesini desteklemeyebilir, tembelliğe yönlendirebilir. Teknik sorunlar ve maliyetler olabilir. Öğretmenlerin rehberliği ve pedagojik bilgisi yerine geçemez. Yine deneyimler ve tecrübeler bu konuda zaten ortaya çıkıyor. Sonuç olarak ise yapay zeka öğretmenlerin yerine yapay zekanın geçemeyeceğini ancak eğitimde önemli bir destek aracı olarak kullanılabileceğini bize sunmakta. Teknolojiyi ve insan etkileşiminin ikisini bir arada kullanarak en iyi eğitim deneyiminin sağlanabileceğini öne sürmekte. Tamamlayıcı bir araç olarak hibrit eğitim modellerinin yaygınlaşabileceğini, öğretmenlerin de daha çok rehber ve mentor olarak önemli hale gelip öne çıkabileceğini savunmakta. Yani tek başına bir öğretmen olarak yetemeyeceğini, ancak öğretmenlerin tecrübeleri ve yapay zekanın bilgisinin birleşimiyle e, etkili bir eğitim deneyiminin sağlanabileceğini bize sunmakta. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.